Herkese selamlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber kapya biberli, domatesli muhteşem bir kahvaltılık sos yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli, meze şeklinde de kullanabilirsiniz. Haydi geçelim yapımına. Kapya biberlerin içini temizleyelim ve fırın tepsisine dizelim. Tepsiye dizdikten sonra hemen fırına verip közleyelim. Biberler közlendi. Hemen cam kaba alıp ağzını kapatalım. Böylece terleme yapıp daha kolay soyabiliriz. Hemen domateslere geçelim. Domatesleri dörde keselim. Ve bu şekilde fırın tepsisine dizelim. Diğer domateslerden de olur ama şu anda yumurta domatesin tam zamanı. Alıp yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. E, yumurta domates de daha lezzetli oluyor. Bu şekilde dizdikten sonra üzerine bolca kekik gezdirelim. yedi sekiz tane sarımsak ve biraz da kaya tuzu serpelim. Ve fırına verelim, közlensin. Burada fırın ayarı vermiyorum çünkü herkesin fırını farklı. Közlenince direkt alın, yakmayın. Kapya biberlerim soğudu. Şimdi kabuklarını güzelce soyalım. Bu şekilde yaptığımızda kolaylıkla da soyuluyor. Kabuklarını soyduktan sonra cam kabımıza iri iri doğrayalım. Ben kapya biberleri hazırlarken domateslerim de közlendi. Onları hemen çıkarttım. Halen sıcaklar. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde közlemeniz yeterlidir. Fazla yanmasın. Hemen sıcağıyla tencereye aktaralım. Bütün sarımsakları da içine koyalım. Kapya biberleri de içerisine koyalım ve ocağa alalım. Hiçbir şekilde su falan katmadım arkadaşlar. Tamamen kendi suyu. Kısık ateşte ağzı kapalı şekilde pişirmeye devam edelim. on dakika sonra şöyle bir karıştıralım.
Kapya biber ve domates bayağı yumuşamış. Hemen blenderdan geçirmeye başlayalım. El blenderınızda zorlanırsanız büyük olan blender'a aktarıp bir bızlatırsınız, tekrar tencereye koyarsınız. Çünkü benim cihazım biraz zorlandı, bozulacak diye korktum işin açıkçası. Bu şekilde olana kadar, yani iyice inceltene kadar yapalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra çeyrek çay bardağı sirke, elma sirkesi kullandım. Bir çay bardağı da hakiki zeytinyağı dökelim ve karıştıralım. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, üç tane de kesme şeker atalım ve karıştırmaya devam edelim. Sıvı yağın dibinde kalanları iyice döküyorum <laughs> kalmasın diye. Şimdi biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, kapya biberli domates sosum hazır. Kavanozlarımı hazırlayıp kapakları da kaynatmaya başlayalım. Bu arada halı kaydırmaz da koyuyorum. Ne elim yandı ne de e, sıkarken canım acıdı. Arkadaşlar mükemmel bir buluş. Kesinlikle kullanın derim. Kimin aklına geldiyse helal olsun. Kavanozları bu şekilde dolduralım. Kaynayan kapaktan alıp sıkıca kavanozumuzu kapatalım. Kavanozları bir gün boyunca uyutacağız. Bir diğer gün kavanozlarınıza bakın. Eğer içe çökükse kapak tutmuş demektir ve iki sene boyunca hiçbir şey olmaz. Lütfen kapaklara bakın. Yoksa fire verirsiniz. Kapaklar bozuktu. Ben birkaç tane fire verdim melemen yaparken. Dikkatli olmanızı öneririm. Ben kavanozları en küçük boy seçtim. Çünkü bu şekilde sos yaptığımda hemen açıyorum, bitiyor. Taze taze bir diğerini açıyorum. Diğer türlüsü buzdolabında falan saklamak gerekiyor. Sevmiyorum işin açıkçası. Bence en güzeli bu şekilde olan. Kapya biberli domatesli sostan altı adet çıktı. Bunları bir gece boyunca uyutalım. Bir sonraki gün size göstermek için birini açtım. Ve şöyle bir tabağa dökelim. Arkadaşlar görüyorsunuz kıvamını da rengini de muhteşem olmuş. Ben sosumu daha da lezzetlendirmek için biraz ceviz kavurup üzerine döktüm ve kıtır ekmekle yedim. Arkadaşlar inanılmaz lezzetli. Mutlaka deneyin. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.